This is a stick-up! Anybody moves and they're dead meat! Oh, I think we're all dead meat!
Ben ilk Mad Max filmini yedi veya sekizinci sınıftayken izledim. Ama o ilk dediğime bakmayın, o son filmiydi aslında <laughs> benim izlediğim. Yani onuncu sınıftayken falan öğrendim bunun bir üçleme olduğunu ve gerçekten ilk üç filmi izleyince dördüncü filmin ne kadar boş olduğunu anladım. Hayran kaldım. Güzeldi. Yani bütçesizlikle bu kadar başarılı bir iş yapılabilmesi beni hayran bırakmıştı. İlk filme bakacak olursak, ilk film yanlış hatırlamıyorsam yetmiş sekiz yetmiş dokuz zamanında çekiliyor. Tam şey zamanı, Star Wars furyasından sonrası, yetmiş yedide Star Wars çıkıyor ve insanlar artık para olmadan da bilim kurgunun çekilebileceğini, güzel işler yapılabileceğini anlıyor ve insanlara bir cesaret geliyor, bir güç geliyor, o force geliyor. Herkes aklındaki fikri korkmadan, çekinmeden elindekileri kullanaraktan sinemaya dökmeye başlıyor. İşte Mad Max de bunlardan bir tanesi ve bence bu işi en başarılı yapanlardan bir tanesi. Şimdi Mad Max birin konusu postapokaliptik bir dünyada, aslında postapokaliptik diyemeyiz çünkü tam postapokaliptik olmuş bir dünya değil. Yavaş yavaş yok olan bir dünyada, yani yok olacak dünyanın daha başlarındayız. Çeteler ve polis savaşını anlatıyor. Bu kadar. Yani tüm Mad Max serisinin başı. Max bir polis memuru. Daha polisler işini yapıyor, hastaneler var, devlet binaları var, yaşamlar var, yani yerleşkeler var. Bir motor çetesi buna takıyor. Olay bundan ibaret. Motorcu çetesi polis memurunu öldürüyor, arkadaşını. Ondan sonra karısıyla çocuklarını öldürüyor. Karısının öldüğü sahne aslında birazcık komik. Yani o kadar motor karısına çarpıyor ve sadece bir top ve ayakkabı düşüyor. Tabii Max hem arkadaşını o halde görünce
That thing in there. That's not the goose. No way.
hem de karısının ölümüyle bunları kaldıramıyor ve deliriyor.
Listen, tell him she's going to be all right. Tell him not to worry. Tell him if he wants, I'll talk to him.
I don't think you have to talk to anyone. You can stay in your lovely.
Ve hepsinden intikam almaya başlıyor.
It's high tensile steel. It'll take you ten minutes to hack through it with this.
Now, if you're lucky, you could hack through your ankle in five minutes. Go.
İkinci filmi anlatmaya geçmeden önce ilk film hakkındaki düşüncelerimi söylemek istiyorum. Bence ilk filmde eksiklik çok ama bunların en başında gelen eksiklik post-apokaliptik dünyayı tam yansıtamamaları. Ben böyle düşünüyorum. Bunun sebebini de bütçesizlik olarak gösterebiliriz. Ama bence bütçesizliğe göre gayet güzel bir iş başarmışlar. Bu seriyi sevdiğim için böyle konuşmuyorum. Bence güzel yanları kadar kötü yanları da var. En basitinden çekim hataları. Mad Max serisinin üç filminde de, üçünde de ne kadar paraları olsa da çekim hataları çok. Ben ama çekim hatasına çok takılan bir insan değilim. Bence Mad Max bir on üzerinden sekizi hak eden bir film. Benim fikrim bu şekilde. Şimdi ikinci filmi şöyle anlatacağım. Bir bölge var ve o bölgeden petrol çıkıyor. Çorak toprağın yöneticisi olan Humungus Bey de <laughs> ismi birazcık komik biliyorum, burayı ele geçirmek istiyor.
Gasoline. You will not listen to reason. Now my prisoners say you plan to take your gasoline out of the wasteland. You send them out this morning to find a
Max de gidip diyor ki siz bana şu kadar benzin verin, ben de sizi buradan çıkarayım.
You want to get out of here? You talk to me. I deliver a rig big enough to haul that tanker of yours. You give me back my vehicle and as much juice as I can carry.
İkinci filmin tüm olayı bu. Ha bir de maymun çocuk var. Ama bence ikinci film tüm Mad Max serisindeki en iyi film. Benim en sevdiğim film. Hem bütçenin artmasıyla kıyamet sonrası dünyayı o kadar iyi yansıtıyor ki, hem de kullanılan araçlar olsun, aksiyon olsun bence mükemmel. Gerçekten şu zamana kadar izlediğim en iyi aksiyon filmlerinden birisi olabilir. Üçüncü ve orijinal üçlemenin sonuna geçmeden önce ikinci film hakkındaki fikirlerimi söylemek istiyorum. Aslında fikirlerimi söyledim, sadece puanımı vermek istiyorum. Gene aynı şekilde bu film de bence on üzerinden sekizlik bir film. Ama maalesef daha üstünü hak ettiğini düşünmüyorum. Aslında genel olarak tüm Mad Max filmlerinin sekiz puan ve üstünü hak ettiğini düşünmüyorum. Şimdi üçüncü filmi şöyle anlatacağım. Aslında üçüncü filmin içinde iki film var. Yani biraz saçma <laughs> biliyorum ama öyle. İlk kısmında Max çölde mahsur kalıyor ve Takas şehrine gidiyor. Takas şehrini de Tina Turner yönetiyor. Evet öyle. Max'in çölde mahsur kalma sebebi develerinin çalınması ve develerini burada bulmak istiyor. Ve Tina Turner'la bir anlaşma yapıyorlar. Tina Turner yer altını kontrol eden adamı öldürürse ona istediklerini vereceğini söylüyor.
By the dust of 'em all, Bartertown's learned. Now when men get to fighting, it happens here, and it finishes here.
Two men enter, one man leaves.
Ama Max son anda öldürmekten vazgeçiyor. Burada adamı öldürmekten vazgeçmesinin sebebi ilk filmle bağlantılı. İlk filmde büyük ama aklı küçük birisi vardı. Bu filmde de aynı şekilde büyük ama aklı küçük birisi var. Yani çocuk ruhlu birisi. O yüzden Max onu öldürmek istemiyor. Max anlaşmada böyle bir şey olmadığını söylüyor. Max anlaşmada böyle bir şey olmadığını söyleyince anlaşma kelimesini duyanlar şüpheleniyor. Ama Tina Turner bulunduğu kafese ok atıp onu öldürüyor ve Max onu öldürmediği için anlaşmanın yattığını söylüyor. İzleyicilerin baskısıyla çark çevriliyor ve çarktan çıkan ceza Max'in sürgünü oluyor. Ve Max de buradan sürgün ediliyor. Buradan sonrası ikinci bir film. Yani tüm olaylar bir anda değişiyor ve sanki farklı bir film izliyor musunuz gibi oluyor. Max gözünü açtığı zaman bir avuç çocuk buluyor. Bu çocuklar kendi kendine yetişmiş sanki, orada var olmuşlar. Hiçbir şey bilmiyorlar dünyaya dair ve birinin gelip onları uçakla kurtaracaklarına inanıyorlar. Daha temiz, daha güzel bir yere götüreceklerine. Tabii o aletin adının uçak olduğunu bile bilmiyorlar. Dediğim gibi ben de buradan sonrası çok sönük. Hatta genel olarak birçok izleyen bu kısmı saçma buluyor. Çünkü film bir anda değişiyor. Ama onun dışında gayet güzel bir film bence. Yani on üzerinden sekizlik. Bence tüm Mad Max serisi on üzerinden sekizlik. Çünkü her filmde kendi üstlerine bir şeyler katıp yenilikçi olmuşlar. Ama dediğim gibi hatalar çok. Bu hatalar da göz ardı edilebilir hatalar. Filmin sonunda Tina Turner geri geliyor. Ve film öyle bitiyor. Açıkçası neden devam filmi çekmediklerini bilmiyorum. Güzel olabilirmiş. Yani bu kadar tutan bir serinin neden iki bin on beşte devam ettiğini anlamıyorum.
Ain't we a pair? Raggedy Man. <laughs> Goodbye, soldier.